Harp hiledir kızım. Zafere giden yol düşmanı şaşırtmaktan geçer. Togay bizim saldıracağımızı beklemez. Onun için de hazırlıksız yakalanır.
Togay'a saldırmanı beklemeyen biri daha vardır beyim.
Öyle mi? Kimden bahsedersin?
Destur var mıdır Umur Bey?
Buyurasın Osman Bey. Haber verseydin hazırlık yapardık. Osman Bey.
Var olasın Umur Bey, var olasın. Tez yapılması gereken işler vardı, onları hallettik. Şöyle bir vakit olursa karşılıklı seninle oturur bir güzel aş yeriz.
İnşallah. Buyurasın Osman Bey.
Konya'ya ne maksatla gittiğimi bilirsin Umur Bey.
Bilirim Osman Bey. Sultanımızla ne konuştuğunu, ne görüştüğünü merak ederim elbette.
Ben de onun için geldim. Sultanla bir vakit daha Moğol'a tabi kalma konusunda hemfikir olduk. Bunu da benden işitmeni istedim Umur Bey.
Kararınızı bizzat senden işitmiş olmak cevabımızı değiştirmeyecektir. Göç yollarında şehitlerimizi defnederek geldik. Sadece alplerimizi değil, kadınlarımız da, evlatlarımız da vurularak düştü toprağa. Hiç kimse benden siyaset için bile olsa Moğol'a tabi olmamı beklemesin.
Umur Bey, biz de bu yollardan geçtik. Moğol'la cenk ede ede geldik bu uçlara. Okumuzun geri çekiliyor olması seni yanıltmaz. Gayrı yay gerilmiştir. Ok hedefine varmak için çekilmiştir.
Sen yayını ger, okunu fırlat. Ben de pusatımı savurayım. Herkes bildiğini etsin.
Umur Bey, Sultan asker vermekten bahseder. Bunu iyice düşünesin. İyice belleyesin.
Yüz tane alpten bahsetmem. Bir ordudan bahsederim. Togay'ı kovalayıp durmaktan değil, İlhanlı ordusunun karşısına çıkmaktan bahsederim. Obamızı kurtarmaktan değil, cümle Türkmen obalarının zincirlerini kırmaktan bahsederim.
Osman Bey, Sultan Mesud Moğol'un emrinden dışarı çıkamaz. Sen ona fazla bel bağlarsın. Ben kendi obamın kaderini çizmek için kararlıyım.
Umur Bey, inat etmenin hiç kimseye faydası yoktur. Akıllı hareket etmezsek cümle Türkmen obaları tehlikededir. Karamanoğulları, Germiyanoğulları dahi Moğol'a tabiyken bu durumda tüm Türkmen obaları İlhanlı ordusuna karşı asla karşı koyamaz.
Togay'la aramda kan davası var. Bu davanın kapanması için de hiç kimsenin yardımına ihtiyacım yoktur.
Umur Bey, ne diye acele edersin Umur Bey? Ne diye acele edersin? Nikolay'la Yarhisar Tekfur'u birlik olup Togay'a saldıracak. Bırakalım saldırsın. Bırakalım birbirlerini parçalasınlar. Biz de, biz de ondan sonra harekete geçeceğiz.
Sen istediğin gibi davranabilirsin. Ben Togay'a saldıracağım.
Böyle bir saldırıya asla müsaade etmem.
Osman Bey, bey babam. Maksadınız birdir. Lakin bu maksada farklı yollarla ulaşmak istersiniz. Geri dönülemeyecek sözler sarf edilmesinden endişe duyarım.
Ben sözümü söyledim. Can düşmanıma saldırmak için hiç kimseden icazet alacak değilim.
Umur Bey, eğer ki başına buyruk hareket edip benim oyunumu bozarsan, o vakit mesuliyet benden gider. Bilesin.
Gördün mü? Bizi nasıl tehdit eder?
Beyim, etmeyesiniz. Birlik olmaya ihtiyacımız var.
Bunu bana değil, Osman Bey'e söyleyecektin.
Söylerim o vakit. Osman Bey! Durasın hele. Diyeceklerim vardır. Osman Bey, Umur Bey'in niyeti halistir. Anlayış gösteresin. Aranızdaki anlaşmazlığı çözmek göründüğü kadar müşkül değildir.
Malhun Hatun, senin gayretini anlarım. Takdir ederim. Lakin ben lafımı söyledim. Benim lafımı yere düşüren Umur Bey'dir. Gayrı mesuliyet de ondadır. Alpler! Haydi! Yoktu. Umur Bey'in obasından gözünüzü ayırmayın. Attığı her adımdan haberim olacak.
Buyruk sendendir beyim.